Fatih Sultan Mehmet Han gerçek bir entelektüeldi. Uzlaşmaz gibi gösterilen Doğu ve Batı kültürlerine özgün bir sentez içinde buluşturdu ve kültürel bir yeniden doğuşa, yani Rönesans'a öncülük etti. Bu Fatih'in Rönesansı'dır ve en güzel ifadesini İstanbul'da bulmuş, İstanbul ile özdeşleşmiştir. Fatih Sultan Mehmet Han benim için kişiliğinden, mücadelesinden ve derinliğinden ilham aldığım eşsiz bir şahsiyettir. Kuşkusuz Fatih Sultan Mehmet dünya tarihi için olduğu kadar İstanbul'da yaşayan herkes için çok önemli bir şahsiyettir, çok önemli bir padişahtır. Ama Fatih Sultan Mehmet Han, belirtmeliyim ki kişisel olarak benim için en az iki kez önemlidir. Çünkü o kutlu padişah İstanbul'un fethinden sadece 8 yıl sonra benim doğup büyüdüğüm, kimliğimi ve kişiliğimi bulduğum ve de her bir hücreme kadar manevi değerleri benliğime yer etmiş olan Trabzon'u da fethetmiş olan padişahtır aynı zamanda. O nedenle Fatih Sultan Mehmet Han benim manevi dünyamın çok önemli liderlerinden biridir. Tıpkı fetihten yüzyıllar sonra bu güzel şehri düşman işgalinden kurtaran ve yeniden ayağa kaldıran bir diğer dünya lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi. Ne mutlu bize ki tarihimizde izinden yürüyebileceğimiz ve bize hayat boyu yol gösterecek, ışık tutacak böylesi büyük kahramanlarımız ve liderlerimiz var. İstanbul'un bundan tam 568 yıl önce bugün milletimize, yani tam da bugün milletimize Fatih Sultan Mehmet Han kazandırdı. Ve bu aziz kenti düşman işgalinden kurtaran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sayesinde bundan 98 yıl önce ikinci kez bir nevi emanetine sahip çıkarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk sayesinde tekrar milletimizin yurdu olmaya devam etti. O yüzden bu kutsal şehir tarihimizdeki en önemli iki liderinden bizlere ebediyete dair sürecek bir emanettir. Bu emanete Fatih Sultan Mehmet Han'ın yaptığı gibi adil, hoşgörülü ve eşit, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün işaret ettiği gibi akılla, bilimle, cesaretle ve özenle sahip çıkmak hepimizin boynunun borcudur.
İşte biz bu tarihi bilinçle ve ısrarla bu büyük emanete ihanet edecek her türlü girişime karşıyız. Şiddetle her zaman da karşı çıkacağız. Çünkü biliyoruz ki bu tarzda inşa edilmek istenen birçok iş betonlaşan kente ve betonlaşan bir biçimde kanal gibi süreçlere bu şehrin kalbine vurulacak bir hançer olduğunun farkındayız. Dolayısıyla mutlak karşısında duracağız. Bu aziz şehri korumak, bu aziz emanete sahip çıkmak sadece 16 milyon İstanbullunun değil, bütün milletimizin 83 milyonun görevi ve hakkıdır. Çünkü bu aziz şehir sadece İstanbullulara değil, bu topraklarda yaşayan milletimize emanettir. Sevgili İstanbullular, sözlerime son vermeden önce ifade etmek isterim ki, böylesine aziz bir şehre belediye başkanı seçilmek kadar Fatih'in nadide bir portresine ait olduğu İstanbul'a kazandırılmasına vesile olmak da benim için gerçekten önemli bir gurur olmuştur. Aynı duyguları yeniden hayata geçirdiğimiz çok değerli bir Fatih Sultan Mehmet kitabını da bugün itibariyle İstanbullulara sunmuş oluyoruz. Yıllar önce yayınlanan bu kitabın çok daha geliştirilerek, gözden geçirilerek, farklı yazılarla yenilenerek İstanbulluların bilgisine sunmuş olmanın gururunu yaşıyorum. Tabii İstanbul'un emeği geçen bu güzel eserin hazırlanmasında emeği geçen bütün akademisyenlere, tarihçilere yürekten teşekkür ediyorum. Hayatta olmayanlar da var, onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Bugün tüm İstanbullulara İstanbul senin diyebiliyorsak, tam 568 yıl önce bunu gerçekleştiren Fetih ve onun kumandanı Fatih Sultan Mehmet Han'ın sayesindedir. Onların mirası olan bu muhteşem şehri hep birlikte daha güzel günlere taşıyacağımıza hem yürekten inanıyorum hem de bu anlamda bütün İstanbullulara hepinizin huzurunda söz veriyorum. Fatih Sultan Mehmet Han'ı ve fetihte rol alan, şehit veya gazi olan askerlerini bir kez daha saygıyla anıyor, minnetle önlerinde saygıyla eğiliyor. 16 milyon adına İstanbul'un fethini coşkuyla kutluyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Yıllar evvel o güzel asker, o güzel komutan İstanbul'u fethetti.
Ve Peygamber Efendimizin müjdesine uygun bir biçimde dünyanın incisi, iki kıtanın birleştirildiği o İstanbul şehrindeki ne hayat tarzına, ne mimariye, ne burada yaşanan insanların hiçbir alanına el uzatmadan Sayın Belediye Başkanımızın da söylediği gibi iki kültürün birleşiminden bir sentez ortaya çıkardılar ve biz 568 yıl evvel hayat tarzlarına, tercihlere ve seçilen yolda yürünmeye nasıl bir saygı gösterildiğini, buna bu davranış biçimine nasıl saygı gösterildiğini ve adaletin nasıl işlediğini o zamanlar dünyaya örnek olan bir yönetim anlayışı ile her tarafa gösterdik. Bugün dilerim ki her birimiz yedi emin olan İstanbul emini, şehri emini olan Sayın İmamoğlu da başta olmak üzere bu ülkede yönetimde bulunan herkes dilerim ki Fatih Sultan Mehmet Han'dan, onun adaletinden, onun saygısından feyz alır, o yolda yürür. İstanbul güzel şehir. İstanbul dünyanın incisi. İstanbul bizlere miras. İstanbul atalarımızdan bize, bizim de çocuklarımıza, torunlarımıza bırakacağımız bir miras. Göllerini, nehirlerini, sularını, toprağını, yeşilini, insanını, hayvanını, neyi varsa çiçeğini, böceğini, her şeyini gözümüz gibi bakmak zorunda olduğumuz, gözümüz gibi esirgemek zorunda olduğumuz şehrimiz bir dünya mirası. Sadece bizim milletimize, Anadolu'muza, Türkiye'mize değil, dünyanın mirası. Onu korumak, güzelleştirmek, yarına miras bırakmak hepimizin görevi. İstanbullu, İstanbul'un betona gömülmesini, yeşilinin yok edilmesini, insanlarına hoyratça davranılmasını ve en son Kanal İstanbul denilen o ucube sistemin oluşmasını engellemek için 31 Mart'ta Sayın İmamoğlu'nu, Millet İttifakı'nın adayını belediye başkanı olarak tercih etti. İstanbul'u daha ne yapsın? Yönetimi değiştirdi. İnşallah hepimiz, ben Ekrem Bey kardeşimin bu mirasa nasıl saygı gösterdiğini, nasıl saygı göstereceğini biliyorum, ona inanıyorum. Umarım burada ortaya koyacağımız ve koyacak olduğunuz tavrın, bu mirasa göstereceğiniz, gösterdiğiniz saygının diğer kadim şehirlerimizde yönetimde bulunan herkese örnek olmasını diliyorum. Ve gençlerimiz, biz büyükler örnek oldukça, aklı, inancı, saygıyı, bilimi öne koydukça yarın miras bırakacağımız, bugünün çocuklarının, yarının gençlerinin de İstanbul'a aynı derecede sahip çıkacağına inanıyorum. Güzel bir yolculuk bu. İnşallah bu yolculukta Allah sizleri, bizleri utandırmasın. Başkanım, Allah sizin yüzünüzü aşağı eğdirmesin. Cenab-ı Hak hiçbirimizi hem kendi huzurunda hem de kullarının karşısında mahcup etmesin diyor. Her birinizi saygıyla, sevgiyle tekrar selamlıyorum. Emeği geçen, bu İstanbul'un fethinde emeği geçen, can veren, kan döken bütün o komutan ve askerlerini, daha sonra da hemşerisi olmaktan gurur duyduğum Büyük Atatürk ve arkadaşlarına, onlara önce Allah'tan rahmet ve manevi huzurlarında şükranlarımı sunuyor. Tekrar saygılarımla sizleri selamlıyorum.
İstanbul'un fethine ve onun emanetine sahip çıkan ve bu şehri işgalcilerden kurtaran Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bu şehir Türk vatanının ziyneti, Türk tarihinin serveti, Türk milletinin göz bebeğidir. Evet, göz bebeğimizdir İstanbul. Sevgili halkım, fethettiğimiz sadece İstanbul değildi aslında. Fethettiğimiz kendimizdi. Bu toprakların zorlukları vardı. Onlarla yüzleşmeliydik. Onları kucaklamalıydık. Onlara meydan okumalıydık. İşte bu cesareti fethetmiştik. 1000 yıllık geleneklerimizle oluşturduğumuz toplumsal kodlarımızdı bunlar. Ve bu 1000 yıllık geleneklerimiz sahip olduğumuz en yüksek bilgeliktir.
Bu konuşmayı yaparken hem gururluyum hem de hissettiğim sorumluluktan dolayı biraz da kalbim kırık. İnanın muhalefet yapmanın en zor dönemindeyim. Bu kadim devleti, bu emaneti ne hale getirdiklerini gördükçe, bu rezillikleri gördükçe muhalefet olmakta çok zorlanıyorum. Çünkü inanın onların yaptıklarını ben konuşmakta zorlanıyorum. Utanıyorum bir şey demeye. Utanıyorum bunlara dikkati çekmeye. Oysa görevimiz bu rezilliklerle mücadele etmek. Sevgili dostlarım, Türkiye'nin büyük sorunları var. Bu kadim devletin büyük sorunları var. 1000 yıllık devlet geleneklerimiz bu sorumsuz ve gözü doymaz çeteleşmiş iktidarın elinde magazine dönmüş durumda. Bu süreçte en çok haksızlık da bu şehre yapıldı. Devletimizin saygınlığı, İstanbul'un itibarı, kendisine ihanet etmiş saray iktidarının ve mafya çetelerle giriştiği magazinsel ilişkilerin elinde can çekişiyor. Kendimize inanmak zorundayız. Zorluklara göğüs germek zorundayız. Fatih Sultan Mehmet Han'dan bize miras kalan cesaretle bu millet korkuyu fethedecektir. Özellikle gençlere mesajım, rol modeliniz burada. Bu şehrin her santimetre karesinde 20 yaşında genç sultan sizin modelinizdir. Ona bakın ve siz de farklı düşünme cesaretinize, farklı cesaretinize, mücadele cesaretinize, keşfedilmemiş yollara gitme cesaretinize, imkansızı isteme cesaretinize sahip çıkın ve ibret alın. Fatih'in fethettiği canım İstanbul'un asırlar sonra düşürüldüğü halden ibret alın. Ve cesaretinizi de yine aynı İstanbul'un şahlanışından alın. Fatih biziz, Fatih sizsiniz. Sevgili gençler, Fatih hepiniziz. Hepimiziz. Hepinize saygılar sunuyorum.